Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. İyi hafta sonları olsun inşallah. Arkadaşlar şöyle 10 kilo süt aldı Efe. Sabah kalktı sütçüden. Şöyle 10 kilo süt aldı. Sobanın üstünde ağır ağır pişiyor. Ara ara şöyle karıştırıyorum taşmasın diye. Şöyle yoğurt yapacağım. İçmek için ayıracağım. Şu şekilde sütlerimiz oluyor burada arkadaşlar. Dün akşam eşimin amcası bağırsak getirdi. Sobanın üstüne de sütü döktüm. Bağırsak temizleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim hep beraber bağırsak temizlemeye. Bu kediyle nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle sirkemi, kalın tuzumu, iki de leğenimi aldım geldim. Bağırsaklarımız burada. Ben nasıl temizleyeceğim seninle?
Gel.
Bilmiyorum mınga. Mıngacık. Seni mınga seni.
Gel.
Ver. Getirmiş ama arkadaşlar. Hem az hem de sırf yağ. Yani uğraştığıma değmeyecek. Biraz daha fazla alsaydı. Ah ah alayım.
Ayıyor.
Sırf yağ. Bunu zaten tencereye attın mı bir şey kalmaz. İnanın bir şey kalmaz. Zaten ne çıkacak buradan hepimiz göreceğiz. Bunu seven var mı arkadaşlar? Sevenler varsa yorumlara yazsınlar. Severiz, sevmeyiz. Elimize bile sürmeyiz diyen var mı? Biz çok seviyoruz. Çocuklar da seviyor. Eşim de seviyor. Ben de seviyorum. Zaten sevdiğim için uğraşıyorum burada. Şöyle koca parçadan ufacık bir şey kaldı. Bugün de çok karga var sanki.
Aynen.
Hava güzel olunca kargalar, kuşlar da meydana çıktılar. Yiyebildiğini yer, yiyemediğini başka kediler yer. Çok kedi var çünkü. 2 miydi, 3 müydü?
3 tane falan var.
Adı kız, kız mıydı kız, erkek mi?
Erkek.
Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koca parçadan şu kaldı. Şunları ben bir alayım.
Öğlen ezanı mı okunuyor?
Aynen.
Şöyle güzelce yıkadım arkadaşlar. Elif yakına gel. Şöyle bol sirke. Sirke bunun mikrobunu alır. Ondan sonra arkadaşlar şöyle kaya tuzumuzu da atalım. Şöyle bağırsağımız az olduğu için bir avuç yeter. Eğer çok olursa 2 avuç, 3 avuç doldurabilirsiniz. Bakın. Bu bunun rengini bile değiştirir hemen. Bunun canı sirkeyle kaya tuzu. Bakterilerden, mikroplardan arındırır. Hele bir de yarım saat bekledi mi daha bir başka olur. Hiç su koymadım arkadaşlar. Sirkeyle tuz. Şöyle. Rengi bile nasıl değişti bakın. İşkembe temizlerken de bunu denerseniz iyi olur. İçinde ne var ne yok hepsini az pak eder. Şuna bakın. Su çıkardığı suya bakın arkadaşlar. Bakın. Bunu sirkeyle tuzdan başka hiçbir şey yapmaz. Mis gibi oldu. Ne kokusu kaldı. Ne kiri pası kaldı. Vallahi oldu yani. Şimdi bu böyle biraz bekleyecek. Gördüğünüz gibi birkaç su daha temizleyeceğim. Ondan sonra balkondaki sobayı yakacağım. Orada mis gibi pişireceğim. Bu köşedeki ağaçları kesiyoruz.
Değil. O başka bir ağaç işte. Parklara dikiliyor ya. Şöyle arkadaşlar. Ağaçları. 2 tane ağaç vardı şöyle duvarın dibinde. Bir tane de şurada çınar. Dut ağacını sıkıştırıyor diye kestik.
Anne bu.
Dut ağacı artık genişler. Dut ağacı yine çok şeyde. Şurada şuralarda olması lazımdı. Ya da şurada falan. Yine biliyorsun dut ağacı çok büyüyor.
Olmaz.
He?
Elmanın üstüne gelecek.
Ya olmadı hep bu tarafı bırakacağız, değil mi? Oraya uzayan yerleri keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Komşuya zarar gelmesin diye.
Ne oldu?
Kışın bütün şey sonbaharda bütün yapraklar komşunun oraya dökülüyor arkadaşlar. Ne ben komşuma zarar vereyim ne de komşum bana. Bu konuda çok hassasım. Şöyle bacamızdan da duman çıkıyor. Sobanın, balkonun sobasını yaktım. Şu küçük tencereyi yıkayacağım. Bağırsaklarımı da sirkeli sudan çıkaracağım. Hemen sobanın üstüne atayım pişsin. Şöyle arkadaşlar tertemiz yıkadım. Burada kaynayacak. Ondan sonra da çıkaracağım, doğrayacağım. Sulu yemeğini yapacağım arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Eğer çok çıkarsa, ki az çıkacak belli. Ne duruma göre işte, çok çıkarsa kavuracağım, az çıkarsa sulu yemeğini yapacağım. Bugün hep ağaç kesiyoruz. Kesilmesi gerekiyordu çünkü. Burada iki tanesi, şurada karşıdaki iki tane olan ağaç, biri komşuya sürekli yaprak dökülüyordu ve çok kenardaydı. İleride duvara zarar verebilirdi. Bir tanesi de kendi çıkmıştı, çınar ağacı. O da duta çok yakındı. Dut düz büyüyeceğine yan büyüyordu. Hani büyüyemiyordu, sıkışıyordu orada. Yani kısacası dut açılmış oldu, iyi oldu. Şimdi tarlada var. Size hep bahsediyordum gölge yapıyor bahçeye diye. Şimdi de onu kesiyor. Eşim, Efe de gitti yanında. Şimdi Elif'le biz de gideceğiz dalları toplamaya. Öyle. Şimdi bağırsağı koydum sobanın üstüne. Bir taraftan o pişiyor, bir taraftan işlerimizi yapıyoruz. Bugün de dedik ki hava güzelken şu ağaç işlerini halledelim dedik arkadaşlar. Ne yapalım? <clears throat> Devirmişler ağacı. Maşallah. <coughs> Bu ağaç yüzünden geçen sene fasulye olmadı. Oldu ama verimli olmadı. Oralara bamya yapıyorum. Bamya olmadı. Ay nasıl güzel görünüyor bahçe. Marullar yakında yenmeye başlar. Ama dediğim gibi şey yapacağım. Fideleme yapmam lazım. Öteki türlü büyümez. Sen ne yapıyorsun oralarda? Tutmuş mu? O da komşunun cevizlerine bakıyor. Geçen sene aşı yapmışlardı cevizlere. Tutmuş mu ona bakıyor. Soğanlarıma bakın. Ay nasıl güzeller. Sık yaptın demişsiniz arkadaşlar. Yeşil soğan bu. Yani kök soğan değil. Kök soğan olsa seyrek ekilir. Ama yeşil soğan öyle çok da şey yapmaya gerek yok. Seyrek yapmaya gerek yok bence. Zaten kesip kesip bıçakla alacağız. Şurayı da bir halledebilseydim. Şurada bir saatlik işim var. Mustafa şurada bir saatlik işim var. Çapalayacağım. Otlarını temizleyeceğim. Ondan sonra tekrar buradan söktüklerimi aynı yerine fideleyeceğim. Fideleyince iyi olur. Kocaman kocaman olur. Zaten çok gitmez de yemeye başlarız değil mi? Bayağı toparlanmış marullarımız. Şu otları da şuraya atmıştım. Burada böyle tutmuş. Ağacın dibinde. Pırasalarımız evimizin ihtiyacını görüyor yine. Az çok bu sene pırasa almadık marketten. Baksana Mustafa, soğanlar nasıl uç vermiş hemen. Toprağa giren oluyor. Yeter ki yap. Şu dalı da al Mustafa. He? Bunu mu? Bunu mu alacaksın? Dursun mu öyle? Vermiyor mu? Bir garip böyle şey ya. 2 sene güzel erik verdi. Ondan sonra vermedi. Güzel. Yaşlandı hemen. Bu da Dilek yengenin bana verdiği ceviz ağacı. Daha önce de anlatmıştım. Bakın nasıl güzel büyüdü. Ama bir tane ceviz verdi bu sene o da. <clears throat> Cevizi de güzel. Kabuğundan hemen ayrılıyor. Balyozla ne işin var? Şöyle ağacı devirmişler. Mustafa, o dalları diyorum buraya taşımayalım ya.
Tarladan bayağı odun taşıdık bugün arkadaşlar. Şöyle şurayı, şunları bayağı hala daha taşıyoruz. Şu köşede biraz taşıdık. Bayağı bir bugün odun taşıdık. Biraz da şurada var. Efe hala taşıyor tabii. Çünkü orada bir kütükler vardı ya. O kütükleri taşıdık işte, kestik. Efe hala taşıyor. Şöyle el arabasıyla. Kesilecekler vardı onlar. İşte paletler kaldı arkadaşlar. Paletleri de kestik mi etraf toparlanır biraz. Şu karşısı güzel oldu. Açıldı orası. Bakalım yemeğimiz ne durumda. Şöyle arkadaşlar. Bakın, bakın nasıl güzel kaynıyor. Suyu bile bembeyaz bakın. Oh. Nasıl da güzel koktu. Şimdi bu burada iyice pişsin. Sulu yemeğini yaparken, doğrarken sizinle paylaşırım inşallah. İşimiz çok. Buraya geliyorum. Buradan oduna bakmaya, odun taşımaya gidiyorum. Çay demledim. Çayımızı da buraya getirip koyayım da soğumasın. Yorulduk arkadaşlar. Şöyle bir yorgunluk çayı içelim dedik. Balkonda. Çayımızı şuraya alalım. Şöyle mis gibi, lokum gibi oldu. Böyle yorgunluğumuzun üstüne iyi gider. Bakın benim burada tencere şeyim vardı, altlığım. Onu götürdünüz.
Nereye?
Onu geri getirin. Ben bilmiyorum kim nereye götürdü. Lazım oluyor. Şuraya bakın arkadaşlar. Lokum değil de ne bu? Of. Bir de güzel pişti. Sormayın gitsin. Şimdi güzelce doğrayacağım. Ondan sonra da soğanını, salçasını kavurup sulu yemeğini yapacağım. Mustafa ince mi istiyorsun, kalın kalın mı? Şu iyi mi?
Kalın olsun biraz ya. Etli olsun.
Etli olsun.
Şey tencereye mi?
Evet.
İyi iyi.
Sen nereye sandın?
Yiyeceğim ya şimdi.
Yiyecek. <laughs> Kavur yani şey, tuzlayıp yiyeceğim. Hele bir yemeğini yapayım, tuzlayıp yemesi kalsın şurada. Yemeği bir çıksın da. Tuzlayıp yemeyin olmaz mı? Elif de bekliyor tuzlayıp yemeği.
Bir parça ya.
<laughs> Biraz daha yalvarın. <laughs> Oo arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya gerçekten. Denemeyenler denesin bence. Bunun tadını bilenler bilir. Bilenler şöyle bir yorum yağmuruna tutsun bakalım benim videomu. Bekliyorum.
Şöyle beğeniler, yorumlar gelsin bakalım. Şuna bakın. Ay bu çok güzel. Bunu size ayırayım ben. Daha böyle etli etli. Of. Kokusunu size anlatamam arkadaşlar. Anlatamam. Koklamanız lazım. Harika. Gerçekten deneyin. Ama öyle evde olmuyor bu işler. Ben sobayı balkona yaktım. Ya balkonda yapacaksınız ya da bahçede. Gerçi ben evde rahatsız olmuyorum. Sıkıntı yok benim için. Elif şu parça senin olsun. Şu parça babanın olsun. Kokusunu sevmeyenler için diyorum. Valla benim için evde koksa da sorun değil. Sevdiğim için. Senin için sorun mu Mustafa? Valla bizim için sorun değil arkadaşlar. Ay evde koktu, ay bilmem ne değiliz biz. Seviyoruz. Kokusundan da rahatsız olmuyoruz. Şöyle. Lokum, lokum. Şöyle arkadaşlar. Doğramaya devam ediyorum.
Ne oldu?
Ses geldi de bizimkiler maşallah birer parça tuzlayıp yediler. Ben bütün hevesimi yemeğe sakladım. Efe yanına pilav istedi arkadaşlar. Pilav yapacağım. Hemen şurada bu pişerken yanında da pilavı yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar soğanımı iyice kavurdum. Şöyle bol soğanlı görüyorsunuz. Soğanlarım iyice kendinden geçti. Şöyle içine şöyle güzel bir ev salçası katalım. Yanına da pilav tenceresini koydum. Şöyle çok da koymayacağım. Çok etkili oluyor. Bayağı bir koyu oluyor yani rengi çok ev salçası olduğu için arkadaşlar. Biraz da şöyle kavurayım güzelce. Mis gibi oluyor. Ondan sonra da etini katacağım. Şöyle arkadaşlar mis gibi sobanın üstünde çayım da hazır. Ondan sonra tabii ki de soğanım. Şöyle soğanım, salçam mis gibi kavruldu. Şöyle bağırsaklarımızı da koyalım. Ay çayımı dökecektim.
İçeride sobanın üstünde sıcak suyum var. Doğal kettle'ımda. Onu da getireceğim. Hem ev ısınıyor, hem suyum ısınıyor, hem yemekler oluyor arkadaşlar. Soba gibisi yok gerçekten. Kaç senedir kettle kullanmıyorum ben, değil mi Efe? Bayağıdır, bayağı oldu kettle kullanmıyoruz. Az az diyordum, vallahi nasıl bereketli oldu bakın. İnanın ne kime yetecek bu dedim, az dedim. Yarım tencere çıktı. Hemen gidip sıcak suyunu da getireyim. Suyumu da getirdim şöyle arkadaşlar. Zaten pişmiş, lokum gibi olmuş. Biraz da soğanıyla salçasıyla halletsin. Halleşince şimdi pilavımı da pirincimi de getireceğim. Pilavımı da karışık yapacağım arkadaşlar bulgurla. Çünkü pirincim az kalmış. Eşime de ben söylemeyi unuttum geçen gün. O yüzden pirinçle bulguru karıştırıyorum. Öyle de yapıyorum. Güzel oluyor. Biliyorsunuz burada bakkal market yok. Ne bulduysak onu yapacağız. Şöyle kapağını da kapatalım. Şöyle yemeğimiz pişti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eşimin amcasının canı çekmişti. Bu bağırsağı o aldı bize. Şöyle görüntüde bir gariplik oldu. Niye öyle oldu anlamadım. Normale döndü şimdi. Kameram bugün bir garip arkadaşlar. Şöyle şu kabın içine koyacağım. Kapağını da kapatıp artık eşim mi götürecek, Efe mi götürecek bilmiyorum. Göndereceğiz, afiyetle yesin. Şöyle doldurdum arkadaşlar. Şöyle bol etli. Bu yemeğin tadını gerçekten bilen asla vazgeçmez. Çünkü çok harika bir yemek oluyor arkadaşlar. Abartmıyorum. Seven, tabii sevenler için güzel bir yemek. Sevmeyenleri bilmem. Ama bizim için çok kıymetli bir yemek yani. Şöyle amcamıza gönderelim bakalım. Şöyle kapağını da kapatayım. Yorucu bir günün ardından arkadaşlar eşim amcasına götürdü yemek. Biz de şimdi toplanacağız, yiyeceğiz. Şöyle her şeyi çekmedim. Bazen unuttum çekmeyi. Bazen <coughs> yorgun olduk. Bazen Telefon yanımda değildi. Eşim 3 tane ağaç kesti. Ağaçları, dallarını başka bir yere taşıdık. Odunlarını ahıra taşıdık. Evin yanında kütükler vardı. Kütükleri taşıdık arkadaşlar içeriye. Eşim kesti birkaç parçaya. Odun kesme şeridi geldiği zaman kestireceğiz onları da. Oradan buradan işte işimiz bugün bayağı bir yoğundu. Yorulduk. Hepimiz yorulduk. Hatta Elif'le Efe hep uzandılar çocuklar, yorganların altındalar. Vallahi çocuklar da yoruldu. Biz de yorulduk. Hepsini çekmedik. İnanın çekseydik izlerken yorulurdunuz. <laughs> Biz yorulduk gerçekten. Bir taraftan da her şeyin telaşı da benim üstümde. Çay demle, yemek yap, pilav yaptım. Şu gördüğünüz gibi bağırsak yemeği yaptım. Bunu da temizlemek bayağı bir meşakkatli arkadaşlar. Vakit istiyor, özen istiyor. Öyle şapa şupa yapılacak bir yemek değil. Tertemiz olması gerekiyor. Neyse yaptık. Bayağı da amcama gönderdim. Bayağı da bize kaldı. Amcamın da kesesine bereket. Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Sağ olsun. Canım çekti dedi. Gelin dedi. Alsam yapar mısın dedi. Yaparım amca dedim. O da bizi düşünerek sadece kendini almamış tabii. Bize de almış. Dedi ki hep beraber dedi. Aslında ben ona dedim hani beraber yiyelim, pişireyim dedim. Ben dedi çarşıda yiyorum dedi. Sonra geliyorum eve dedi. Hani tok olurum, aç olurum bilmiyorum dedi. Sen dedi benim hakkımı eve dedi gönder. Ben de onun hakkını eve gönderdim arkadaşlar. Ona da afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.